Antalya Büyükşehir Belediyesi Park ve Bahçeler Dairesi'ne bağlı Antalya Kıyı Yapıları Şube Müdürlüğü ekiplerinin kışın olumsuz şartlarından etkilenen Konyaaltı sahilindeki yazı hazırlık çalışması hummalı bir şekilde devam ediyor. Sahildeki peyzaj alanlarından sosyal donatı alanlarına, can kurtaran kulelerinin montajından yol bakımlarına kadar kapsamlı bir bakım onarım gerçekleştiriliyor. Sahilde tevsiye ve kumsal temizliği gerçekleştiren ekipler aynı zamanda sahil boyunca yer alan merdiven, korkuluk ve rampalarda da bakım onarım ve boyama işlemi yapıyor. Çalışmalar kapsamında can kurtaran kulelerinin montajı, sosyal donatı alanları ile yolların bakımı, duş ve soyunma kabinlerinin kurulmaları tamamlandı. Konyaaltı sahili yenilenmiş yüzüyle Antalyalıları misafir etmeye devam edecek.
O zaman ters. Çevireceğim bunu.